Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber at kafası parkuru oynayacağız. Duyuyorsunuzdur.
Ben.
Duyuyorsunuzdur siz. Ah be. Duyuyorsunuz. Dananana.
At kafası geldi yine kalbimizde
Yer etme.
Güzel bir köşe kap arkana yaslan
Kendine sen ve bu.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Duyuyorsunuz siz. Ben de duyuyorum zaten.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
At kafası.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Şaka yaptım, gelmiyorum. Ne kadar komik bir şarkı. Değil mi, komik mi? Yorumlara yazın. Bu videoya 10.000 like ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, ben bir bug buldum.
Ben.
Ah be. Siz bu oyunu biliyorsanız, oyunu bitirmişseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Pardon. Öldüm yanlışlıkla. Kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye bir kış kendine arkana ve bu
Güzel
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda
ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
Tak kafası.
At kafası
Geldi yine kalbimizde yer etmeye bir kışak yap kendine, kana yaslan ve bu
Güzel
Ben.
At kafası.
Haks kendi kendime baktım. At kafası.
Arkadaşlar buradan gittiğinizde gördün. Oyunu bitirdiyseniz orada gitmeye çalışmayın. Ölürsünüz. Kendine arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Açtım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
Kafası. Bu şapka bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz.
At kafası
Geldi yine kalbimizde.
Yer etme güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan
Ne? Arkana ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet. <laughs> Ben.
At kafası.
Burası çok zor arkadaşlar. Ben çok zor geçtim buraya. Ama şimdi kolay geçti. <laughs> Burada da arkadaşlar Steve geldi yine kalbimizde
yer etme güzel bir köşe
Kuşak yap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Arkadaşlar bakın böyle bir şey buldum.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
Galiba buraya
Kafası. At kafası geldi yine
yine kalbimizde yer etmeye.
güzel bir köşe
Kuşak kap kendini arkana ve bunu izle.
yaslan
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet.
Açtım, at kafasına baktım.
Ben.
Kafası.
Arkadaşlar nereden gideceğimi yorumlara yazın. Ben çünkü bilmiyorum bu oyunu.
At kafası
Kafası geldi yine. Bir dakika, pardon arkadaşlar.
Arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de
Buradaydım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
Buraya gittim.
At kafası. At
Kafası geldi Kalbimizde yer etmeye bir kuşak yap kendine, yaslan ve bunu izle.
Güzel bir arkana
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet.
Yapalım arkadaşlar hemen.
Ben.
Kafe. Herkes kendi kendime baktım. Yine aynı şarkı. Kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Bir kuşak yap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Herkes açtım, baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası. At
Buradan buraya gideceğim ben, değil mi arkadaşlar?
kalbimizde
Kalbimizde yer etmeye.
Güzel bir
Yine hep aynı şeyler. Ama bir tane daha var. İki tane.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.
Ne öksürüyor öyle be? Bir dakika, bir şey yap. Tamam, orada bu varmış. Ama ben bir şeyle geçerim. <coughs> Geçiyordum az kalsın. Değil mi arkadaşlar? Tuşa kapken ve bunu izle herkes.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet. Ben.
millet.
Kafası.
Gördünüz mü nasıl uçtum? Ve kalbimizde yer etmeye.
Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Herkes kendi kendimize.
Çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet. Ben.
Arkadaşlar benimle arkadaş olmak istiyorsanız Catboy_35 adım o. Böyle dişim parlak. Ninja şey var üstünde. Öyle sarı saçlı. Ama o ninjaya benziyor.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
At kafası.
Bu neyin kafası?
At kafası
Geldi yine kalbimizde yer etmeye.
Güzel bir köşe kap kendine.
Galiba
Arkana yaslan
bir şey demedim.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben
de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey Ben.
Hayır gittim.
At kafası.
Bu neyin kafası? Arkadaşlar burası çok zor. Niye hep aynı şarkı çalıyor arkadaşlar? Kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Bir köşe kap. Arkadaşlar bu bak çok kötü yani.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Değil mi? Sonunda ben de.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
At kafası.
Bu neyin kafası?
At kafası
Hadi.
Kalbimizde yer Güzel bir kap kendine, arkana yaslan.
Gitme lütfen. Hayır ya. Ve bunu izle herkes kendi kendine.
Çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.
Bu neyin kafası? Bunlar kolay değil mi arkadaşlar? Çok kolay. <laughs> Steve.
At
Kafası Geldi yine kalbimizde yer etmeye. Bir kişi kap kendine. Arkana. Herkes kendi kendine.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de bildim.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet ben.
Millet.
At kafası.
Bu ne?
At kafası geldi yine.
Kalbimizde yer etmeye.
Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan
Bir kişi kap kendine arkana ve bunu kendi kendime çıkar.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir sözüm var benim ey millet.
Ölme lütfen ölme.
Ben.
At kafası.
Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın ve bay bay ve boom no no bu limiziwa. Buluşma. Zibiro.